Tuttum adam.
Bakın uşaklar dedi nasıl vurulur ha?
Enike anında
Ne?
vurduğu yer. Bu dürbün vazifesi de yapıyor ya.
Ne diyor? Çekim yapabilirsin ha.
Tamam, tam o iki dalın arasını çekeyim şu anda.
Ha böyle koyuyorum. Zaten dışı.
İlk önce bizi çek, bizi.
Ama şey etme ha, yukarı aşağı doğru yapma
İki dalın ortasını mı gene?
Ha.
topu.
Evet Zekeriya.
Namlu nasıl yarılır?
Az bir dakika. Bir alayım onu oraya, dur.
Aldın mı?
Dur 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 dur.
Tasma al.
Dur. Ben sana
Dur baba şeyi geçme. İkinci kademi geçme.
at dediğim zaman atacaksın ha. Atış serbest. Ha. Tam olarak vurdun. Tam da aldım onu.